Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz Subspace and Polynomial, yani alt uzaylar ve polinomlar. Şimdi arkadaşlar, nasıl matrisleri biz e, alt uzaylar olarak görüyorsak, mesela nasıl bir matris space varsa polynomial space de var. Matris space neydi? Mesela daha önce konuşmuştuk. M iki çarpı iki dediğimiz ifade neydi? Aslında bu hangi space'i, hangi uzayı gösteriyordu? Bütün ikiye ikilik matrislerin oluşturduğu bir kümeydi, değil mi? Bir uzaydı. Böyle diyorduk. E şimdi burada da arkadaşlar baktığınızda e, polinomların oluşturduğu bir uzay da var. Bu uzayda neymiş? Mesela e, R iki x dediği ifade şu arkadaşlar. Bütün ikinci derece ve daha küçük polinomları içeren bir uzay. Mesela biz bunu nasıl gösterebiliriz? A sıfır artı A bir x artı A iki x kare diyoruz arkadaşlar. A sıfır, A bir ve A iki elemanıdır reel sayılar. Bu da şu demek aslında. Buradaki A sıfır, A bir ve A iki yerine biz sonsuz tane değer verebiliriz. Niye? Çünkü bunlar herhangi bir reel sayı, değil mi? Yani kısacası bizim bu iki boyutlu e, en fazla ikinci dereceden polinomları içeren uzayımızın içinde neler var? Mesela geldim A sıfıra sıfır dedim, A ikiye sıfır dedim, A bire bir dedim. O zaman ne olur arkadaşlar? Buradan x gelir. X dediğiniz polinom bunun içinde. A sıfıra bir dedim, A bire iki dedim, A ikiye üç dedim. Yani üç x kare artı iki x artı bir. Bu da içinde. A sıfıra bir milyon dedim. A bire eksi bir milyon dedim. A ikiye eksi beş yüz milyon dedim. O da bunun içinde. Yani burada sonsuz tane aslında bizim polinomumuz var. Bütün iki boyutlu polinomlar bunun içinde. Kısacası siz polinomları da bir uzay olarak görebilmesiniz. Yani uzay deyince öğrenci geliyor ama biz bunun bir küme olduğunu biliyoruz. İçinde sonsuz tane en fazla ikinci dereceden polinom var. Şimdi subspace neydi arkadaşlar? Biz daha önce bunun üzerine çok durduk. Dedik ki bizim ve space'imizin içerisinde, yani iki boyutlu polinomların içerisinde bir tane alt küme. Bu alt küme üç tane özelliğe sahip olması gerekiyor. Bu da ne? bir, sıfır dediğimiz vektör içinde olacak. Burada sıfır polinomu içinde olacak. iki, toplamaya kapalı olacak. Yani diyelim ki x dediğimiz polinom e, bu e, kümenin içerisindeyse dört x kare bu polinomun içerisindeyse o zaman ikisinin toplamından x artı dört x karenin de bu kümenin içinde olması lazım. Toplamaya kapalı olacak. E çarpmaya kapalılık da şu demek. Diyelim ki beş x bu kümenin içerisindeyse o zaman bunun yüz katı nedir? beş yüz x de bunun içinde olacak. Bunun bir milyon katı olan işte ne bileyim beş milyon x de bunun içerisinde olacak. Çarpmaya kapalı olacak. Yani örnek üzerinde gördüğümüzde zaten daha iyi anlayacaksınız. Sadece buranın bilerek üzerinde durmak istedim. Genel anlamıyla bu konu anlatılmıyor arkadaşlar ve öğrenciler sınavda polynomial vector space'i gördü mü bir anda donup kalıyor ve soruyu bırakıyor. Ben böyle bir şey bilmiyorum diyor. Aslında aynı şey. Basit. Bizim sadece bütün ikinci dereceden polinomlarımızı içeren bir küme, bir uzay. Bu kadar basit. Şimdi sorusunu görelim.
Diyor ki e, bizim üç boyutlu, aşağıda R üç yazdığı için arkadaşlar biz buradan şunu anlıyoruz. Diyoruz ki R iki en fazla ikinci dereceden polinomları içeriyorsa o zaman buradaki R üç x de e, en fazla üçüncü dereceden polinomları içeren bir uzay. Şimdi diyor ki o zaman diyor aşağıdaki diyor kümelerden hangileri bu uzayın alt e, uzayıdır? Yani subspace'idir. Şimdi burada bakalım sırasıyla kontrol etmemiz gereken üç tane kuralımız var. bir. Sıfır polinomu elemanı mıdır? iki. Toplamaya kapalı mı? üç. Her zamanki gibi çarpmaya kapalı mı? Şimdi bakacağız. Öncelikle diyeceğiz ki burada bizim bir tane kümemiz varmış. Bu W bir kümesinde e, A sıfır artı A bir x artı A iki x kare artı A üç x küp şeklindeki polinomlar varmış bu kümenin içinde ve bu polinomların özelliği de neymiş? A sıfır sıfır eşitmiş arkadaşlar. Yani A sıfır terimimiz yokmuş. Demek ki bizim polinomlarımız hangi formatta? Bu kümede A bir x artı A iki x kare artı A üç x küp formatında. Ben size mesela desem ki buradaki W bir dediğimiz bir küme sonuçta bu değil mi? Yani bir alt küme bu. Bu W birin içindeki birkaç tane polinomu yazın bana desem ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki A bir yerine iki ver, A iki yerine iki ver, A üç yerine iki ver. Yani iki x artı iki x kare artı iki x küp. Mesela bu bir tane polinom. İşte A bir yerine beş ver, A iki yerine yedi ver, A üç yerine sekiz ver. Böyle verirseniz o zaman ne olur arkadaşlar? yedi x artı işte iki x kare artı sekiz x küp. Bu da içinde böyle sonsuz tane var. Yani kısacası yine bizim vektör space'imizin içerisinde bir tane alt kümemiz var ve bunun içinde sonsuz tane, e, polinomumuz var. Ama bu demek değildir ki biz biliyoruz subspace olacak. Kurallarımızı sağlaması lazım. Bir kere şuna bakacağız. Biz buradan sıfır polinomunu elde edebilir miyiz? E şimdi A sıfırı zaten sıfır vermiş. O yüzden o gitmişti. E o zaman ben burada A bire sıfır verirsem, A ikiye de sıfır verirsem, A üçe de sıfır verirsem bu durumda sıfır çarpı x artı sıfır çarpı x kare artı sıfır çarpı x üçten sonucumuz sıfır çıkar. Demek ki sıfır elemanıdır W bir diyebiliriz. Yani ilk koşulumuz sağlandı. Şimdi bir de toplamaya bakalım. Toplamaya kapalı mı? Onu bir görelim. Şimdi bu kümede arkadaşlar iki tane hemen e, kafamıza göre neydi? A bir x artı A iki x kare artı A üç x küp. İki tane polinom seçelim. Ben A biri bir, geri kalanları sıfır seçiyorum. Yani x bunun içerisinde. X elemandır W bir. Bunu biliyoruz. Bir de A bire sıfır verdim. A üçe sıfır verdim. A ikiye iki verdim. Yani o zaman iki x kare de W birin içerisinde. Bakalım bu ikisinin toplamı, yani x ve iki x karenin toplamı da bu kümenin içinde mi? iki x kare artı x buranın içinde mi? İçinde tabii arkadaşlar. Nasıl olacak? Aynı anda A bir dediğiniz ifadeye bir, A iki dediğiniz ifadeye iki, A üç dediğiniz ifadeye sıfır verirseniz otomatikman iki x kare artı x'i elde etmiş olursunuz. O yüzden bu toplamaya da kapalı.
E aynı mantıkta çarpmayı düşünelim. Şimdi biz ne dedik? X W birin elemanı. Neden? Çünkü A bire, A bire bir, A ikiye sıfır ve A üçe sıfır verdiğimde bu polinomu elde edebiliyorum. O zaman bunun yüz katı dahil mi içeriye? Dahil. A bir yerine gelip yüz yazarım. A iki yerine sıfır yazarım. A üç yerine sıfır yazarım. Yine bulmuş olurum. Yani kısacası bu çarpmaya da kapalı. Aynen burada benim yaptığım gibi kontrol etmeniz lazım. Bir aşağıdakine bakalım. Yani bunun bir subspace olduğunu biliyoruz. Şimdi bir aşağıdakine baktığınızda bu sefer diyor ki A bir dediğiniz ifade birmiş. Yani A sıfır, A iki ve A üç hakkında bir bilgi vermiyor. Onlar her şey olabilir ama A bir birmiş. O zaman bizim W iki dediğimiz polinomlarımız nasıl bir formatta? A sıfır artı A bir bir olduğu için direkt x yazıyorum. Artı diyorsunuz arkadaşlar. A iki x kare artı A üç x küp. Şimdi ben size birkaç tane elemanını yazmanızı istiyorum her zaman. Biliyorsunuz buradaki subspace sorularında nasıl yapacağız? A sıfıra bir deyin, A ikiye bir deyin, A üçe sıfır deyin. Yani ne dedim? A sıfıra bir dedim, A ikiye bir dedim, A üçe sıfır dedim. O zaman bizim ilk polinomumuz ne oldu? Buradan bir geldi. Burada zaten x vardı. Buraya da bir dediğim için buradan da x kare geldi. Yani x kare artı x artı bir gelmiş oldu. Bu bizim W iki kümemizdeki sonsuz tane polinomdan bir tanesi. E bir tane daha bakalım. Bu zaman da diyelim ki A sıfıra iki verdim. Geri kalan her şeye sıfır verdim. O zaman ne oldu? A sıfır iki. Burada da x var. Bir de x artı iki var. İki tane bulmuş olduk arkadaşlar. İki tane polinomu yazdık. Şimdi birincisi şuna bakın. Acaba hiçbir şekilde biz burada sıfırı elde edebiliyor muyuz? Edemiyoruz arkadaşlar. Neden? Siz gelip burada A üç yerine sıfır yazsanız da, A iki yerine sıfır yazsanız da, A sıfır yerine sıfır yazsanız da her zaman buradaki ifade olan x kalacak. Hiçbir zaman bu x'ten kurtulamıyorsunuz. A sıfır, A iki ve A üçe ne verirseniz verin. O zaman sıfır polinomu bu kümenin içerisinde olmadığı için bu bir subspace değildir arkadaşlar. Bunu da sildik. Son sorumuza bakalım. Son sorumuzda şimdi W üçe bakıyoruz. Diyoruz ki W üçte A birin üç olduğu bilgisi verilmiş bize. Hemen gelip buraya üç yazıyorum. Burası üç x oldu. A ikinin de sıfır olduğu verilmiş. Yani bizim aslında W üç dediğimiz kümemizin nasıl polinomlardan oluştuğunu biliyoruz. A sıfır artı üç x şeklinde. Ben size birkaç tanesini yazın desem. E şimdi burada sizin değiştirebileceğiniz tek ifade ne arkadaşlar? A sıfır. O zaman A sıfır yerine bir yazdım. Mesela bir tane elemanımız bir artı üç x oldu. A sıfıra beş yazdım. Bir tane elemanımız beş artı üç x oldu. A sıfıra sonsuz tane değer yazabilirsiniz. Şimdi burada da fark ediyorsanız A sıfıra ne verirseniz verin sıfır polinomu buranın elemanı değildir. Niye? Çünkü her zaman şuradaki üç x kalacak. Velev ki buradaki üç x olmasaydı, yani buradaki e, burası üç olmasaydı da şurası A bir olsaydı o zaman ne olacaktı? O zaman tabii ki subspace olabilirdi. Nasıl olabilirdi Doruk? Şöyle olabilirdi.
E o zaman A sıfıra ve A bire aynı anda sıfır verirsem sıfır polinomunu elde etmiş olurdum. Toplamaya da kapalı olurdu. Nasıl kapalı olurdu Doruk? E yazalım. Mesela A sıfıra e, bir verdim. A bire de bir verdim. O zaman bir artı x bunun içinde olurdu. E, A sıfıra ve e, A birin ikisine de beş verdim. O zaman beş artı beş x de bunun içinde olurdu. İkisinin toplamı nedir? altı artı altı x. E bu zaten içeride. Niye? A sıfıra altı veririm. A bire altı veririm. altı artı altı x bu kümenin içinde olmuş olur. Yani soru böyle sorulsaydı başka olurdu. Ama buradaki intuition çok önemli arkadaşlar. Aslında şu ana kadar yaptığımızdan farklı bir şey yapmadık. Ama polynomial subspace gördünüz mü artık lütfen korkmayın. Son bir tane daha soru konulara geçmeden önce hocaların sorabileceğini düşündüm. Şimdi aşağıda yine bir tane bize küme verilmiş. Bir W kümemiz var. Diyor ki bu kümenin diyor R ikinin bir subspace olduğunu göster. R iki neydi Doruk? R iki en fazla ikinci dereceden olan bütün polinomları içeren uzay. Yani A sıfır artı A bir x artı A iki x kare. A sıfır, A bir, A iki her şey olabilir. Yani sonsuz tane bütün ikinci dereceden polinomları içeren küme. Şimdi W nasıl bir e, formatta? W da bunun içinde e, bir tane küme. Şimdi W'nun özellikleri neymiş arkadaşlar? W polinomu ikinci dereceden bir polinommuş. Ama bu polinomların özelliği şuymuş. X yerine iki yazdığınızda, X yerine eksi bir yazdığınızda aynı sonucu buluyormuşsunuz. O zaman biz buradan şunu biliyoruz. Eğer ki e, bir kere e, W'nun içerisindeki polinomlar bir kere A sıfır artı A bir x artı A iki x kare formatında olmak zorunda. Yani bunlar ikinci dereceden. Ama bu böyle yazarsanız bu şu demek. Bütün ikinci dereceden polinomları gösteriyor. Bizim W'muz bu değil. Bizim W'muzun bir şartı var. O da buradaki şartın sağlanması. O da nasıl olacak? O zaman geliyoruz hemen. X gördüğümüz yere iki yazıyoruz önce. A sıfır artı iki x artı dört A iki. Pardon şöyle yazayım. Yanlış yazdım. iki, iki x değil iki A bir. X yerine çünkü iki yazıyorum. dört A iki eşittir. Şimdi geliyorum arkadaşlar. X yerine eksi bir yazıyorum. Yazarsanız burası A sıfır eksi A bir artı A iki olmuş oldu. E şimdi burada iki tarafı eşitlerseniz A sıfırlar birbirini götürdü. E buradaki A biri karşıya atarsanız arkadaşlar buradan üç A bir olur. dört A ikiyi de karşıya atarsanız o da eksi dört olarak geçeceği için burası da eksi üç A iki olmuş olur. İki tarafı sadeleştirirseniz A bir eşittir eksi A iki olmuş oldu. Yani kısaca biz şu bilgiye eriştik. Bize soruyu direkt de mesela hatırlarsanız yukarıdaki gibi bakın A bir eşittir bu, A iki eşittir bu ya da direkt gelip A bir eşittir eksi A iki diye verebilirdi. Hocalar soruyu böyle sormak yerine zorlaştırıyorlar. Gelip buraya böyle bir polinom eşitliği veriyorlar. Sizin kendiniz bu A bir eşittir A bir eşittir e, eksi A ikiyi bulmanızı istiyorlar. Aslında olayın tek triği bu. E şimdi bunu bulduktan sonra çok kolay. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki bizim W dediğimiz bu kümenin özelliği şuymuş. A sıfır artı a bir x artı a iki x kare formatındaydı. E, a bir gördüğümüz yere artık eksi a iki yazabilirsiniz. O zaman şunu silip a bir gördüğümüz yere buraya gelip eksi a iki yazabilirsiniz. O zaman buradaki ifadeyi a iki parantezine alırsanız arkadaşlar burası ne olur? Buradan x kare geliyor. Buradan da eksi x geliyor. X kare eksi x formatında oldu. Burada da artı a sıfır var. Şimdi bu bir subspace mi değil mi? İfademizi sadeleştirdik. Yani artık şunun subspace olup olmadığına bakabiliriz. Birincisi ilk bakacağımız şey sıfır içinde mi? İçinde. E ben a sıfıra ve a ikiye aynı anda sıfır verirsem burası sıfır olur. Burası da sıfır olur. O zaman sıfır polinomu elemanıdır W. Bir kere sıfırın içeride olduğunu biliyorum. iki. E, toplamaya kapalı mı? Bakalım. İki tane polinom seçelim. İki tane polinomu nasıl seçeceğiz Doruk? Şöyle seçeceğiz. A sıfıra ve A birin, A sıfıra ve A iki ikisine de ben bir vermek istiyorum. İkisine de bir verirseniz o zaman birinci polinomumuz bizim ne oluyor? bir artı x kare eksi x olmuş oluyor. Bu bir tane polinomumuz. Bir de A sıfıra iki, A, A ikiye bir verin. Böyle olursa bu da iki artı x kare eksi x olmuş oluyor. Bu iki polinom da gördüğünüz gibi bizim, e, buradaki kümemizin içinde. Sadece A sıfır ve A ikiye farklı değerler verdim. Şimdi ikisinin toplamı içinde mi? Bakalım. İkisini toplarsanız arkadaşlar ne elde ediyoruz? üç artı iki x kare eksi iki x. E o zaman bu toplam acaba bizim W'muzun içinde mi? Yani şu şekilde yazılabilir mi? Tabii ki yazılabilir. A sıfır yerine gelip üç yazarsanız burası üç olur. A iki yerine de gelip buraya iki yazarsanız, ikiyi içeri dağıtırsanız iki x kare eksi iki x olur. Yani bunu elde etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi toplamaya da kapalı. E aynı mantıkla çarpmayı da yapabilirsiniz. Yani şurada bir artı x artı x kare artı eksi x var. Bunun yüz katı var mı acaba? yüz artı yüz x kare eksi yüz x. Acaba bu da bu kümenin içinde mi? İçinde tabii. A sıfır yerine yüz verdim. A iki yerine de yüz verdim. Direkt otomatikman şuradaki polinomu elde etmiş oldum. Yani burada bu üçüncü koşulda gösterirseniz bunun bir subspace olduğunu göstermiş olursunuz. Şimdi çok kaliteli ve çok önemli iki tane neredeyse sınav sorumuz var. Lütfen hemen onlarla devam edin.